Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
İbrahim Karagül. Türkiye çok fazla güçlendi. Osmanlı'yı tekrar kuruyor. Avrupa'yı bile tehdit ediyor. Müdahale edip durduralım. C H P ile mi durduracaksınız? Bir emekli Rus General Leonid Ivashov, Türkiye'nin Kırım, Azerbaycan ve Türk Cumhuriyetlerine yönelik politikalarını endişe içinde seyrettiklerini belirterek, Türkiye açık bir şekilde Büyük Turan projesine doğru ilerliyor, bizse izliyoruz. Rusya zamanla bağımlı hale gelecek diyor. Rusya'nın Şahin kanadının ortak bir endişesi bu. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği. Türkiye çok büyüdü. Avrupa'yı tehdit ediyor. Atlantik ekseninden uzaklaşıyor. Kontrol alanımızdan çıkıyor. Yeni bir merkez güç inşa ediyor. Kendi coğrafya havzasını oluşturuyor. Kafkasya'da, Libya'da, Kızıldeniz'de, Basra Körfezi'nde, Orta Afrika'da, Orta Asya'da, hatta Güney Asya'da etkinliğini alabildiğini artırıyor. Batı'nın sömürge alanlarını daraltıyor. Türkiye Osmanlı'yı yeniden kuruyor. Müdahale etmeliyiz, durdurmalıyız. Bu kadarla kalmıyor. Avrupa Birliği ülkelerinin, Fransa'nın, Avusturya'nın hatta Almanya'nın iç işlerine karışıyor. Akdeniz'de bütün Avrupa Birliği ile boy ölçüşüyor. Türkiye'nin siyasi ağırlığı Avrupa Birliği'nin toplam ağırlığını aşmış durumda. Biz içe kapanırken o alabildiğine dünyaya açılıyor. Türkiye Amerika'nın cephe ülkesi iken artık Amerika çıkarlarına göre değil, kendi hesaplarına göre hareket ediyor. İçeride ve dışarıda Amerika vesayetine savaş açıyor. Türkiye Batı'nın çıkarları için cepheye koşarken şimdi Batı için tehdit haline geliyor. Müdahale etmeliyiz, Türkiye'yi durdurmalıyız diyor. İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan ve onların etkisinde olan bölge ülkeleri Türkiye Osmanlı'yı yeniden kuruyor, yeni bir güç ortaya çıkıyor. Bu güç durdurulmazsa bütün bölgeyi etkisi altına alacak diyor. O zaman Türkiye karşıtı cepheyi kuralım ve bilinen her alanda onunla mücadele edelim diyor ve bu eksen kuruluyor. Coğrafyanın her köşesinde Türkiye karşıtı herkesle terör örgütleri dahil işbirliği yapıp akıl almaz düşmanlıklar sergiliyor. Türkiye, Çin ve İran içinde tehdit mi? İran, yükselen Fars emperyal hırsıyla Türkiye'nin güçlenmesinden endişe ediyor. Devrimi Pers İmparatorluğu projesine dönüştürürken Kafkasya'da, Orta Doğu'da, Orta Asya'da her alanda Türkiye engelini tosluyor. Bu yüzden de el altından Türkiye'yi durdurmaya ayarlı her ülkeyle, her güçle, her ortak yapıyla ilişki kuruyor. Bazı kaynaklar böyle giderse orta ve uzun vadede Çin'in Türkiye'yi jeopolitik hesapları için, Orta ve Güney Asya'daki hedefleri için, hatta Orta Afrika'daki çalışmaları için tehdit olarak algılayabileceğini, Türkiye'nin Orta Asya'da asıl Çin'i sınırlayacak bir güce dönüşebileceğini tartışıyor. Ukrayna, Karabağ'daki zaferi örnek alıyor. Rusya işgali altındaki bölgelerin de bu şekilde kurtarılabileceğini düşünüyor. Ukrayna gibi birçok ülke, sorunları olan herkes Türkiye'yi rol model olarak görüyor. Bu yöntemle bir çıkış yakalamaya çalışıyor. C H P, siz dışarıdan müdahale edin, biz içeriden vuracağız. Peki C H P ne diyor, ortakları ne diyor? Bazen Amerika için, bazen Avrupa Birliği için, bazen Fransa için, bazen Rusya için, bazen İran için, bazen Birleşik Arap Emirlikleri için pozisyon alıyor. Bıraktık devletleri bazen P K K için, bazen D H K P C için harekete geçiyor, koruma kalkanı haline geliyor. Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da P K K ile mücadelede, Amerika Birleşik Devletleri baskıları sırasında, Avrupa Birliği yaptırım tehditleri sırasında, Macron'la Akdeniz'deki hesaplaşmada hiçbir şekilde Türkiye'nin yanında olmadı. Bütün bu ülkeleri, bütün bu örgütleri Türkiye'den üstün tuttu, onları savundu, onlar üzerinden Türkiye'ye saldırdı. En son Libya tezkeresine red oyu vererek Hafter adlı bir terör baronunun yanında yer aldı. Amerika'nın yeni başkanı Biden'a Türkiye'ye müdahale et çağrıları bile yapan bir siyasi parti ve ortaklarının yaptığı hiçbir şey iç politika değildir. Tamamen küresel müdahale çabalarının içerideki taşeronluğudur. İslamofobi ihalesi aldılar. Batı'nın İslam'la savaş için projelendirdiği İslamofobi, C H P için yeniden bir siyasi hedef haline geldi. Bu yeni uluslararası ajandayı en etkili biçimde kullanmaya başladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Türkçe Kur'an okutması, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İslamofobik karikatüristleri davet etmesi bundan. Yakında Macron'un Fransa'da uyguladığı İslamofobik tezlerinin tamamını C H P'de göreceğiz. Bu alanda C H P bir karargah haline getiriliyor. Çok daha tehlikeli adımlar atacaklar. Erdoğan'ı devirebilirsek Türkiye'yi durdururuz. O varken mümkün değil. Hepsi tek bir ağızdan Erdoğan'ı devirmeliyiz, durdurmalıyız, Erdoğan'ı devirirsek Türkiye'yi durdururuz, o varken bu mümkün değil, tek yöntem bu, diyor. Amerika ve Avrupa ile İsrail eksenli bölgesel cephe dışarıdan, C H P ve ortakları içeriden Türkiye'ye saldırıyor. O yalanlar, o kurgular, o iftiralar, o ajandalar sistematik bir çalışmadır, dışarıda hazırlanmış ve ellerini tutuşturulmuştur. C H P ile muhafazakar muhalefeti, İYİ Parti ile H D P'yi aynı çatı altında kim toplamışsa içeriden saldırıyla o yalan dosyalarını da onlar üretmiştir. Bu artık açıktır. Türkiye'nin hiçbir meselesi artık iç politik değildir. Bu yüzden muhalefeti müdahale cephesi haline getirenlerle hem dışarıda hem içeride mücadele ediyoruz. Evet, biz hepsini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Amerika, Avrupa şunu bilmeli. Evet yapıyoruz, hepsini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Türkiye kendi havzasına, coğrafyasına, mirasına sahip çıkıyor. Bu kaçınılmaz, durdurulamaz bir akıştır. Türkiye, Batı'nın ayıplarını, kirli dosyalarını, ikiyüzlülüklerini ortaya koyuyor, kanlı sömürge tarihini ortaya seriyor. Batılı dünya düzeni beş yüz yıllık sömürge düzenidir. Sona gelindi, hazımsızlıkları bundan. Türkiye bunu sadece bir milletin, ülkenin yükselişi olarak görmüyor. Yeniden kurulan, kurulacak olan uluslararası sisteme adil bir çağrı olarak görüyor. Artık boyun eğmeyeceğini, yedek parça gibi görülemeyeceğini anlatmaya çalışıyor. Türkiye bütün milletlere, iklimlere çağrının adıdır. Varoluş mücadelesi veren, yüzyılların sömürge düzenlerinden kurtulmaya çalışan bütün milletlere bir çağrı yapıyor. Yeryüzünün ezici kitleleri için kendisi bir çağrıya dönüşüyor. Daha dengeli, daha onurlu bir dünya istiyor. Birkaç ülkenin dünyanın kaderini rehin almasına itirazlarını yükseltirken insanlığın ortak vicdanından konuşuyor. Pandemiyle birlikte olağanüstü hız kazanan güç kaymalarına karşı kendini koruyor, teyakkuza geçiyor, hazırlık yapıyor. Eskiyen batıya karşı yeni dünyanın en dinamik söylem ve unsurlarını okuyup ona göre harekete geçiyor. iki bin yirmi üçe kadar çok ağır saldırı, kutsalı olmayan cepheye verilen talimat böyle çünkü. iki bin yirmi üçe kadar C H P ve ortaklarının içerideki cephenin saldırıları olağanüstü artacak. Talimat böyle, proje böyle, ellerine tutuşturulan program böyle. Bütün siyasi kimlikleri bir kenara bırakarak kutsalı olmayan bir iç cephe dizayn edildi. Var güçleriyle Türkiye ile savaşıyorlar. Bu artık böyle. Bu artık siyaset değil. Bu Anadolu ve çevresinde bin yıldır devam eden mücadelenin yirmi birinci yüzyıla taşınmasıdır. Hiç kimse Haçlı Savaşlarını Anadolu'ya taşımaya kalkmasın. İçeride ve dışarıda ne kadar ortak cephe kurarlarsa kursunlar, Türkiye ekseni olağanüstü bir mücadele veriyor, vermeye devam edecek. Kimsenin Haçlı Savaşlarını içeriye taşımasına izin verilemez. Hiç kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir ittifakın, hiçbir anlayışın, hiçbir siyasi kimlik ve hedefin Haçlı Savaşlarını yeniden Anadolu'ya taşımasına izin vermeyeceğiz. Kaybedersek bütün ülkeyi kaybederiz. Bu yüzyılı da kaybederiz. Tarihin akışı, dünyanın değişimi şunu söylüyor, kaybetmeyeceğiz.
Türkiye'nin tasarruf alışkanlıkları ve dolarizasyon. Levent Yılmaz. Türkiye ekonomisinin en temel sistematik problemlerinden ikisi birbiriyle bağlantılı bir şekilde dolarizasyon ve toplam tasarrufların milli hasılaya oranının görece olarak düşük olmasıdır. Bugün biraz konunun teknik detaylarına bakıp meseleyi inanç ve alışkanlıklar boyutuyla analiz edeceğiz. Dolarizasyon.
Dolarizasyon meselesi bir süredir Türkiye'nin gündeminde. O yüzden hemen hemen herkesin konuyla ilgili bir fikri var. Ancak yine de çok teknik detaylara girmeden kamuoyunda kullanıldığı şekliyle dolarizasyonun ne olduğunu hatırlatmakta fayda var. I M F finansal dolarizasyonu, yurt içi yerleşiklerin varlıklarını ve yükümlülüklerini yabancı para cinsinden tutmaları durumu şeklinde tanımlıyor. Merkez Bankası'nın son verilerine göre yurt içi yerleşiklerin bankalardaki mevduatlarının yüzde altmış ikisi yabancı para olarak tutuluyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle döviz tevdiat hesaplarında iki yüz otuz yedi milyar dolar var. Yastık altında tutma meselesi. Türkiye'deki yurt içi yerleşiklerin tasarruflarının önemli bir kısmını finansal sistemin dışında tuttuklarını biliyoruz. Bu eskiden kalma bir alışkanlık ve hali hazırda da devam ediyor. Örneğin Kadir Has Üniversitesi'nin Türkiye Eğilimleri Araştırması'nın sonuçlarına göre araştırmaya katılan vatandaşların yüzde elli dördü altın, yüzde otuz sekizi döviz alırım diyor ve Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin Türkiye Hane Halkı Finansal Algı ve Tutum Araştırması'nın bulgularına göre de tasarrufların yoğunluklu olarak insanlar altınlarını elde tutmak ister yaklaşımı ile yastık altında değerlendirildiği görülüyor. Faizin seviyesi mi yoksa kendisi mi? Yine Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin Türkiye Hane Halkı Finansal Algı ve Tutum Araştırması'nın bulgularına göre yurt içi yerleşiklerin yüzde yetmiş sekizi vadeli, faiz getirisi sunan T L mevduat hesabına daha önce hiç sahip olmadığını beyan ediyor. Yine aynı çalışmanın bulgularına göre faiz ile kar payı aynı şeydir diye düşünenlerin oranı oldukça fazla. Bu durumun önemli ölçüde tasarruf sahiplerinin faiz hassasiyetlerinden kaynaklandığını söylemek mümkün. Hal böyle olunca toplumun önemli bir kesiminin tasarruflarını döviz ve altın cinsinden yastık altında tutmasının nedenini faiz seviyesi değil faizin kendisi şeklinde değerlendirebiliriz. Ne yapmak lazım? Elbette yukarıdaki veriler faiz hassasiyeti olan yurt içi yerleşiklerin tasarruf alışkanlıklarını etkileyen nedenlerden kaynaklanıyor. Bunun dışında fiziki altın tutma yönündeki davranış da Türk halkında eskiden kalma bir alışkanlık. Efektif döviz tutmanınsa başkaca ilave nedenleri var. Her ne sebeple olursa olsun gerçekte tasarruf olan ancak finansal sistemin dışında kaldığı için istatistiklere yansımayan fiziki altın ve efektif dövizin sisteme kazandırılması için atılması gereken adımlar var. Mesela faiz hassasiyeti olan tasarruf sahiplerinin önemli bir kısmını ikna edecek bir finansal enstrüman henüz sunulmuş değil. Diğer yandan enflasyonun Merkez Bankası'nın hedefinin yakınsamasının da altın ve döviz talebini belirli ölçüde azaltacağını öngörebiliriz.